Evet. İyi misin?
İyi miyim?
Acıdı mı?
Yok. Hiç acımadı.
Doğru söyle. on üzerinden kaç?
Acıya mı?
Acıya.
Sıfır.
sekiz diyormuşsun.
<laughs>
sıfır. Bak sonra sıfır diyorsun, insana inanmıyor bak. İyisin değil mi sahiden? Süper. Bitti zaten artık. Piercing'i takacağız. Kalkacaksın. Evet. Güzel şarkı.
Bu ortam güzel ya.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Arada gel. Gebze'den. Dur kız dur.
Ama tamam.
Heyecanlandın biraz sanki.
Ama Gebze'den gelmiyorum. İstanbul'da oturuyorum ben.
Nereden geliyorsun? Neresinde?
Küçükyalı.
Ha, yakın.
Evet evet.
Maltepe.
Aynen.
Evet. Artık bir kaşın var.
Artık yok. Eskiden yok muydu?
Temizleyeyim öyle kalk. Temizleyeyim öyle kalk.